Evet arkadaşlar, şimdi subnetting işlemlerimize devam ediyoruz. Mesela bize böyle bir IP verildi. Dendi ki 4'e bölün bunu. Hepsini de bize söyleyin dendi veya bu şekilde 4'e bölmeniz gerekti. Artık ne istenirse. Hemen ilk önce yapacağımız işlem neydi? Biz nerede çalışıyoruz? 25, 8, 16, 24, 25. Evet, buradayız. Hemen buraya geliriz. Burada bir program diyelim. Buraya bir desimalini yazalım 200. 200'ün açılımı buymuş. Bunu kendiniz zaten yapa yapa çözersiniz. 200 bu. Ama biz neredeyiz? 25'teyiz. Yani buradayız. O zaman bizim bu network'ümüzün IP'si ne arkadaşlar? ID'si pardon. Network'ümüzün ID'si ne? Hemen şöyle gelelim. Yapıştıralım. Şurası. Şurası. Bizim ID'miz burası. Bundan sonra da değişkenler. Burası değişken. Burası sabit. Sabitimiz 1 olunca ne olur? 128 burası. 128. Evet, şöyle bir alalım şurayı da. Kopyalayalım. Nokta diyelim. Yapıştıralım. 3, 4, 3, 4. Evet. Şunu da silelim. Şu an bizim bu IP'mizin açtık. Bu IP'miz aslında ID'si buymuş. Yani bizim artık IP network'ümüzün ID'sini bulduk. Bunun broadcast'ini de bulalım. Broadcast'i ne olur? Şöyle yaptığımız zaman hepsi bir olmaz mı arkadaşlar? Bu da 255. Şöyle bir yapalım. Broadcast'i de bu. Biz bunu niye buraya yazdık? Buradan alalım. Evet. Burayla işimiz bitti. İşte o ID'yi açtık. Şu an bizim ID'miz bu. Broadcast'imiz bu. Şimdi biz bu ID'li network'ü 4'e böleceğiz. Burayı da silelim. Network bölme işlemlerinde arkadaşlar soldan sağa gideceğiz. Çalışma alanında. Çalışmayan ama burası sabit. Yani bizim çalışma alanımız ise burası. Şurada. Bizim değişken yerimiz burası arkadaşlar. Biz burada 4 soldan sağa gideceğiz. Host IP'si, host adresi lazımken buradan gideceğiz. Soldan sağa, pardon, sağdan sola doğru gideceğiz. Host işlemlerinde IP adresi. Network işlemlerinde network'ü bölürken de soldan sağa doğru gideceğiz. Şu şekilde gideceğiz. Bizden ne isteniyor? 4'e bölme. Yani bizden bir kere bizim altımız mesela hemen şuradan scientific diyelim.
2 üzeri 2. 4'ü bu şekilde bulacağız arkadaşlar. Bu bizim iki kuralımız. Yani 1 2 üzeri n'den şuradan şunu bakıp düşünün. 2 üzeri n. Yani bizde mesela 4'e böleceğimiz zaman 2 üzeri n, şuraya gittiğimiz zaman biz 4'e bölmüş olacağız. 1, 2. 2 üzeri 2 nedir? 4'tür. 4'e böldük. Şu an 4'e bölündü bura. Arkadaşlar şu an 4'e bölündü. Burayı arkadaşlar hiç unutmayacağız. Şuraya geleceğiz. Bir tane yapıştıracağız. Artık bizim alanlarımız burası. Gördünüz mü? Burası. 4'e böldük. Kaç tane var o zaman bundan? 4 tane var. 3, 4. Bunlar sabitimiz değil mi? Şurası sabiti. Şurası da bizim ilk IP'miz. Şurası ikinci 1. Şurası üçüncü. Şurası da 1, 1, dördüncü. Gördünüz mü? Buradan bu şekilde. Bu 4'e böldüğümüz için, küçük olduğu için elle yazıyoruz. Mesela daha böyle 100'e 200'e böldüğümüz zaman biz hepsini yazamayız. Ne yapacağız o zaman? Sırayla gittiği sayıyı bulacağız. Mesela burada nasıl bulacağız? Şurada kaç tane var? 4, 5. Hemen geleceğiz buraya. Buradan bir silelim buraya. 2 üzeri 5 eşittir nedir? 32. 32 32 gideceğiz arkadaşlar. Gördünüz mü? 32 32 gideceğiz. Mesela hemen ikinci, mesela şurayı bura ne? Burası bura. 128. Kopyalayalım, yapıştıralım. Gördünüz mü? Burası bu. Şimdi şurası ne arkadaşlar? Orayı buradan hemen gelelim şeye, programa. Ne? 1 0 1 0 1 2 3 4. Yanlış yazdık. Binary'de yazacaktık arkadaşlar. 1 0 1. Şuraya yazıyorum. 0 1 2 3 4. Gördünüz mü neymiş? 160. 100, 100, şunu bir yazalım. 160. Gördünüz mü? Bu da ikinci ID'miz. Bu neydi? Birinci ID'mizdi. Bu da ikinci ID'miz. Hemen bunu ne yapalım? Bu 0 0 kalmış burada. Burada niye böyle kalmış? Şunu şöyle alalım, kopyalayalım. Şu şekilde yapıştıralım. Şunu da bir silelim buradan. Artık bunu aldık. Şimdi peki şuradan hemen gelelim. Şimdi anlayacağız. 128 artı 32 eşittir nedir? 160, gördünüz mü? 32 ekleyeceğiz. 32 eklediğimiz zaman ne oluyor? Diğerinin ID'si.
Gördünüz mü arkadaşlar? O yani çok büyük bölümlerde biz tek tek yazamayız. Yani 2'ye, 3'e, 4, ya 3'e bölemeyiz pardon. 2'ye, 4'e, 8'e böldüğümüzde buradan host adresini buluruz. İlkinin ID'sini bulduğumuzda ekleye ekleye gideriz. Ona göre hesaplarız. Şimdi ne oldu burada? İkincisi 160. Gelelim şuraya. 32 eklediğimiz zaman ne olur? 160, 32, 192. Hemen kopyalayalım. 192. Gördünüz mü? Pardon. 100 nerede? Evet. Şurası. Bir daha eklediğimiz zaman ne olur? 32, 94, 224 değil mi? Bakalım, bazen yanlış hesaplıyorum. 192 elle bunu yazmak lazım aslında. Artı 32 eşittir 224. Gelelim şöyle şuraya. Diğerini yapalım. 224. 25. Evet. Bunun peki son şeyine? Şunu şöyle bir alalım şuradan. Ctrl X. Heh. Yanlış yere kopyalamışım. Evet. Ctrl C. Evet. Buna hepsini bir verdiğimiz zaman ne oluyor? Bak, bunun hepsini bir verdiğimiz zaman ne oluyor? Broadcast'i, bunun hepsini bir verdiğimiz, değişkenin hepsini bir yaptığımız zaman, hepsi değişkenlerin hepsini sıfır yaptığımız zaman ID. Bunu bir silelim buradan. Evet. Şunu da şöyle yapalım. Şunu da şöyle yapalım. Gördünüz mü? 128, 160, 192, 224. 4 tane bir bloğumuz oldu. Bunlar da yeni bloklarımız. Şu değişkenlerin hepsini bir yaptığımız zaman bunun broadcast'i, bunu yaptığımız zaman broadcast'i. Yani 159 bunun broadcast'i. Bunun broadcast'i 191. Şunun broadcast'i 191. Bununkine 223. Burada 223. Bunun ne? 255. Yani bu. Evet arkadaşlar. Bu kadar. Bölme işlemleri bu. Böldüğümüz yerde mesela mantığımız şu olacak. Şurada gördünüz mü? Şurada değişkenimizi bize verilen ilk IP bu değil miydi? Buydu. Bunu asıl değişmeyenliğimizi buraya yazacağız. Böldüğümüz, 4'e böldüğümüz alanı 2'ye böyle iki şeyle yapacağız. Burada yapacağız. Değişkenlerimiz hep burada. Network yani subnet değişkenleri. Burası da IP değişkenleri. Subnet değişkenleri bunlar. Bunlar gördüğünüz gibi IP değişkenleri bunlar. Bu şekilde. Şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi ne oldu? Şunları unuttuk biz. 25 yapmışız. Gördün mü? Bak bunlar kaldı. 25 burada değil mi? 26, 27. Bunları da yapalım.
Evet, 4 tane farklı network'ümüz oldu. Şunları da şöyle silelim. Evet. Bu şekilde bölme işlemimiz oluyor. 4 farklı bir network'e sahip olduk. 2 gittik buradan. Artık sabitlerimiz. Bu network'ün sabiti burası. Burası. Burası da. Burası da bu network'ün sabiti. Evet, bölme işlemimiz de bu şekilde. Yine aklınıza takılan başka bir şey olursa yorumlara yazabilirsiniz. Ben oradan yorumlarınıza özel videoda çekebilirim veya cevap da verebilirim. O şekilde videomuzu sonlandıralım. Subnetting'imiz bu kadar. İyi günler diliyorum.